Babatorik.
Herkese merhabalar. 9 Ocak 2013 maçlarını hazırladığımız kuponla karşınızdayız. İlk maç olarak İngiltere Lig Kupası yarı final maçında Chelsea-Swansea maçında Chelsea'nin rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum ben. O yüzden kuponda handikaplı bir tercih ettik. İtalya Kupası maçında ise Juventus Milan maçında yine Juventus'un ben handikaplı tercihinde bulundum. Handikaplı bir. Sevilla Mallorca maçı bildiğiniz gibi rövanş maçı. İlk maç 5-0 bitmişti. Bu maçın da ben yine Sevilla'nın kazanacağını düşünüyorum. O yüzden Sevilla'nın da handikaplı birini tercih ettim. Son maç olaraksa Real Zaragoza Levante maçında Zaragoza'nın maç sonucu galibiyetini tercih ettim. Bu 4 maçtan oluşuyor kupon. Kuponu tekrarlayayım sizler için. Sevilla maçında 529 kodlu maç handikaplı 1, 535 kodlu maç maç sonucu 1, 530 kodlu maç handikaplı 1 ve 531 kodlu maç handikaplı 1. Herkese bol şans.